Günaydın. Bugün sizinle birlikte yufka workshop'una gidiyoruz desem. <laughs> Yeni uyandım. Bugün annemler yufka açıyorlar. Biz de yani onlar gittiler, başladılar hamuru yoğurmaya falan başlamışlar. Muhtemelen halamlarda açacağız burada. Ee, biz de şimdi Göktuğ'yla yeni kalktık. Evi toparlayacağız, kahvaltımızı yapacağız. Ondan sonra onların yanına geçeceğiz. Bugün benimle berabersiniz. Umarım çok eğlenirsiniz. Bence köyde yufka açma günleri eğlenceli oluyor. Çay içiyorlar, sohbet ediyorlar, yufka açıyorlar, bir yandan yiyorlar falan. Öyle çok eğlenceli oluyor. Bakalım, umarım siz de izlerken çok eğlenirsiniz. Hadi güne başlayalım çünkü ev bayağı dağınık. Yataklar falan duruyor. Çamaşırlar var toplanacak. Onları toplayacağız. Kahvaltı hazırlayacağız. Çok işimiz var yani. Efendim anneciğim. Açacağız televizyonu. Öyle işte. Hadi başlayalım o zaman güne. Götürmek hiç istemiyorum çünkü yıkarsam düşersin babysi. Babysi düşer. Ayağını itmiyorsun. Am. Göktuğ geliyor. Kim var orada? Orada kim var? Göktuğ sen mi varsın orada? Hadi. Hmm. Evet şimdi Göktuğ hayır o tarafa gitme. Bu tarafa yolun ortasından yürür müsün? Şimdi çıktık evden. Annemlerin yufka açtığı yere doğru, yani halamlara doğru gidiyoruz. Daha doğrusu gitmeye çalışıyorum Göktuğ'yla beraber. Biraz zor oluyor tabii. Ah, elimde oklava ve tripodum. Kardeşim Burcu yani bizi almaya doğru gelecek önümüze doğru. Çünkü Göktuğ'yla yürümek çok kolay değil. Öyle yani hava bugün çok güzel. üç dört gündür yağmur yağıyordu. Ama bugün çok güzel. Göktuğ bak. Bak. Merhaba arkadaşlar da Göktuğ. <laughs> Hadi gel gidiyoruz gel. Tamam, tutmuyorum elini. Asla elini tutturmuyor. Kendisi yürüyecek. Kenarlarda hark var. Yavaş, bu taraftan değil, bu taraftan, bu taraftan, bu taraftan. Öyle yani yürümeye çalışıyoruz yolda. Göktuğ bak, Pafi havlıyor. Duyuyor musun? Pafi havlıyor. Tut elimi. Heh.
Gördün mü Göktuğ, teyze geldi seni almaya. Burcu üşümüyor musun tişörtle? Abi ben nasıl giyinmişim, sen tişörtlesin.
Teyzem. Oy. Bak. Ay köpek sesleri geliyor.
Çay içmeye başladınız mı?
Yok başlamadık, seni bekledik.
Ana.
Biliyor musun?
Bizim köpeğe baktın mı sabah?
Abla bakmamış, sen bakmadın mı?
Yo ben hiç babam da mağazaya girdi çıktı ama.
Sesi çıkıyor muydu?
Bilmiyorum ki.
Tüh ya.
Ay yoruldum ya. Şu, şu yokuşu çıkıyoruz bakın. Bakın şu yol. Kadınlar YouTube'da telif atmasınlar sonra Burcu bana. <laughs> Geldik şimdi yufka workshop'umuza.
Hamuru beklettin sen.
Evet. En küçük yufkacımıza bakın. Ay.
Ama Nene.
Nene. Nene.
Annenle. Annenle. Göktuğ, Göktuğ gel bak.
Evet Burcu ocak başında. Ocak mı oluyor? Saç başında.
Saç.
Hamuru dönüşümü sen yap.
Ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun? Uuu. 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 El salla Burcu. Heh, anneannem de geldi. Anneannem de saç başında. Babaannemle beraber. Uuu. Bu yağlamamız yufka açılırken içine sıcak sıcak tereyağı sürüyorlar. Bakın şöyle şuradan gözüküyor. Çok lezzetli oluyor. Çok güzel. Tadı da bakayım şimdi yiyorum. Tadı da çok güzel. Hmm. Mis mis.
Çok güzel.
Hmm. En sevdiğim çiğ hamurdur ya.
Değil ki bu.
Ben sallayayım. Çekil. Çekil şuradan.
O seni tartmaz be.
Tartıyor ya.
Kalk diyor. Al Göktuğ ısır.
Sizi gönderin diyeceğim, bizi gönderin. Ne diyor?
En küçük yufkacı burada.
Hamur bitti mi?
Hı? Kendi yüzünü gizliyor. Aferin, nazar değer.
Nana.
Yok yok. Ay abla çay.
Hamura gel. Şurada hamur var.
Gel aşkım.
Aliye hadi yufkayı aç, seni çekiyorum.
Buraya gel. Şurada bak bu.
Tamam buldum.
Rulo var, gel.
Çabuk yufkayı aç, seni çekiyorum.
Motora bakacağız. Gel motora bakalım.
Evet arkadaşlar da bizim.
Ay, evet arkadaşlar yaklaşıyoruz.
Hamur var kadar bir çay soğumasın, çay içer.
Yufka açıyoruz değil mi bugün?
Evet. Ya, ya şarkı açsana ya canım sıkıldı biraz.
Nasıl açılıyor göster. Şarkı mı açalım? Canım sıkıldı. Tamam, hemen şarkı açacağım şimdi.
Masaya koy o böyle şarkı.
Tamam, olur.
Şey ver hanım. Oturup kimisi kovalar ters çevireceğiz, edeceğiz, otacağız.
Sen ne yapıyorsun? Oyun mu istiyorsun? Yakala, yakala, yakala. Yakala. Yakala, yakala, yakala. Allah'ım. Şapşik ya.
Şımar, şımardım.
Makine niye kaldı? Geçseydin oraya.
Anneanne seni YouTube'a atacağım ha.
Böcüğü var. Yok ben YouTube'a niye atayım kızım?
YouTube'a atacağım seni, izleyecek herkes.
Tövbe tövbe. Sandalye getirin orada.
Burcu şalvarın çok iyiymiş. Bu kreasyonu sabah mı yaptın?
Annem yaptı bunu. Normalde benim kombinim başka, üstümü değiştirdim yani.
Aa. Ha, burada çalışırken bunu giydin.
Evet, burada çalışıyorum diye bu kıyafete girdim.
Anladım. Annem Göktuğ'u nereye götürdü?
Yok yok.
Evet, şimdi herkes çay içmeye kalktı. Bir çay içecek. Şu anda saat on bir. Sadece en küçük yufkacı kaldı burada. Çalışıyor, ne yapsın emektar. Aliye herkes çay içiyor. Sen niye açıyorsun?
Bilmiyorum.
Bilmiyor musun? Hadi kalk sen de çay iç.
Yok yok.
Tamam, çalış sen, işinin başında dur. Tamam mı?
Tamam.
Hadi kolay gelsin. Unu çok harcama, bırak kalsın, yeter sana o kadar un.
Ben bunu yak yakamaya gidemem.
Yetemez mi senin yokuna?
Evet yetemem. Dokunmam yetemem.
Anneanne rezil olduk anneanne.
Başka bir şey var yok.
Bırak el sana işte.
Bu kadar
Hadi.
Yağ kokmaz.
Ya.
Elindeki güzel. Ver bana onu sen. Yok yok atma.
Yakımı
Ver onu ver.
Alya gel buraya da hinya hinya yapalım seninle. Şuraya bak, şuraya ayağa kalk, şuraya bas.
Tamam.
Ama şarkı çalmayacaksın. Sen, sen kendin söyleyeceksin, tamam mı?
Nasıl o ben oku?
Tamam.
Gel, gözüküyor muyuz? Evet hadi. Başla. Hadi. Sen söyle.
Şey,
Hinya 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 o.
Çıldırım ana
Zamanında Hocaların efendiyle vurdu. Para almadan illa okul yapmış getirsin.
Bir daha hadi.
Hadi fındık ayakkabılarımı giyeyim.
Giy fındık ayakkabıları. Nereye gideceksin?
Yeşil şekilde dünya hayat söyleyeceğim.
Yapmış işte adam. Kimin bu?
Gel bunu da giy.
Hüseyin onu sergili sen atma.
Giyebildin mi?
Giyebildim. Hadi gel.
Heh, gel şimdi şurada önümde. Sen şöyle önde dur. Heh. Hadi.
遗忘，遗忘，都遗忘，去年的烦恼和姑娘。
Gel biz burada keyif yapalım, onlar açsınlar ya.
Terekeler yerini değiştir istersen onun üstüne koysan oraya koy.
Boş ver.
Hiç fark etmezmiş.
Değil mi? Prensesler keyif yapar.
Odun parçası bulursun alırım.
Alya. Prensesler hamur açmaz, boş ver.
Geleceğim gıcı.
Hayır. Hayır olmaz.
Hayır olmaz mı? Yardım mı edeceksin?
Oraya.
Evet, yardım edeceğim.
Hmm.
Ondan sonra kendi kaykılığımı şey yapacağım. Ondan sonra bundan
Çıkartayım mı ayakkabılarını?
yok.
Ha, tamam. İki, üç.
Evet. Bir hina hanama, yine bana hanama.
Ya şöyle hemen onu koyuyor hemen. Ama bu da kabarcık ya. Daha döndür.
<laughs>
Çekiyor. Olmaz bak.
Alya. Alya baban kızmasın bize, bunu internete atacağız ya. Babam bize kızar mı?
Kızım meşhur oldu der.
Yok.
Kızmaz mı babam bize? Tamam o zaman.
Ali fenomen oldu sana
Evet.
Instagram'larda.
Ama bu benim arkadaşımdı var ya. İşte ben burada sallanıyorum. Beni sallasana hadi. Dikini döksene. De. Ki. Ki kıba. Dur. Sana da bunu ayırdım. Al.
Helal helal. Oo Göktuğ. Göktuğ ortamını buldu anne.
Verin onun ağzı doldurun.
Emine'ye mi gidiyorsun ya?
Şeye gideyim, hanımın yanına gideyim. Doktordan geleyim de.
Geliyor mi? Evet, hanım. İyi iyi hadi geçmiş olsun.
Burcu oturacak bir daha ne yapacak?
Ne? Burcu, otur da aç kızım aç hadi. Hadi yine ineği buldu ya.
Burada geldi.
Ha ha hadi geç yavrum hadi.
Beni sallasana Burcu.
Doğruysa şey tutar ama.
Bir, iki, dört, beş.
Ay. Okum. Şimdi söyleyeceğim, söyleyeceğim bunu bak.
Tamam hadi o tarafa gidelim, ayakkabıların yok ama.
Vurma canım. otuz oldu.
Hani bana otuz çok.
Biraz daha koyalım mı?
Hani bak kaldı sığmaz. Ben otuz beş koydum. Allah herhalde bir on numara daha olur mu? Olur mu gazabında? Olmaz mı? Yok, beş tane olsunlar.
Ay şu suya atlayacak diyordum kopuyor ya.
Aba. Aba. Yavaş. Elimi yoğur. Elimi yoğur.
Deminden beri on altı dediler.
Babaanne.
Al şunu. Ümit abi beş dakika önce beni aramış.
Gel gel buradayım. Evet arkadaşlar. Az önce gösterdiğim gibi yufkaları paketlediler. Bitti. Saat beş buçuk altıya doğru paketlenmişti artık. Bitti.
Hayır.
Etraf toparladılar. Hayır itme ailecim, öyle itme onu, o da gelsin. O da gelsin.
Hayır.
Kavga etmeyin, kavga etmeyin. Heh. Şimdi halamlardayız. Ee, bir şeyler yiyeceğiz falan.
Mimi.
Öyle.
Mimi.
Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hayır. Aba. Aba.
Sizi seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay yapın. Hadi bay bay yapın. Bay bay, güle güle yapın.
Aba. Bye bye. Güle güle.
Güle güle.